Herkese merhabalar sevgili birinci sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün harika bir konuyla karşınızdayız. Çok böyle hayatın bilgisi dersi olduğu için çok da basit, çok da böyle çevremizde gördüğümüz bir konu karşımızdaki çevremizdeki canlılar. Dolayısıyla bol bol fikir yürütebileceğiz, bol bol yorum yapabileceğiz. Dolayısıyla bizi takip etmeyi unutmayın diyoruz. Hemen nereye gidelim? Böyle sıcak sıcak birinci sınıf, oh cıvıl cıvıl bir Mayıs ayı programına gidelim. 17 Mayıs çarşamba saat tam 5'te her zaman olduğu gibi karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Evet, bu programı nereden indirebilirsiniz diye sorarsınız sevgili arkadaşlarımız. Azıcık aşağı inip açıklamalar kısmından indirebilir ve bizleri daha planlı, programlı güzel bir şekilde takip edebilirsiniz. Bunları yapmışken de abone olup like tuşuna basıp zil sesine basarsanız kanala ne yüklersek yükleyelim anında haberiniz, bilginiz olur diyoruz sevgili arkadaşlar. Değil mi? Sizin için harika içerikler üretiyoruz çünkü. Dolayısıyla bizi izlemeyi unutmayın. Aman kaçırmayın diyoruz. Hemen bir sonraki gün neyi alacağız? İlk Soru Bankam kitabımızı hemen yanımıza alıyoruz. Konumuzu öğrendik değil mi? Şimdi tekrar yapmak istiyoruz. O yüzden hemen H26 testine, yani sayfa 206'ya gideceğiz. Açıyoruz. Konumuzu öğrendikten sonra soru çözmek istiyoruz derseniz bu bizim başucu kitabımız biliyorsunuz. En yakın kırtasiyeden gidip alıyorsunuz ve buradaki bol canlı içerikleri çözüp ne yapıyorsunuz? Konumuzu tekrar etmiş oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hemen kitabımızı ne yapalım? Tonguç hemen uçarak git bakalım, ilerle. Şöyle kenara koyduk. Mayıs ayı programını da kenara alalım. Ve bizler bugün neler öğreneceğiz? Evet, bizler bugün çevremizdeki bitkileri ve hayvanları, çevremizdeki bitkileri ve hayvanları özellikle korumanın önemine değineceğiz ve öğreneceğiz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla çok ama çok özel, çok önemli bir konudayız. Neden? Çünkü dünyamızı sadece biz kullanmıyoruz. Bitkiler, hayvanlar ve bütün canlılar kullanıyoruz değil mi? Dolayısıyla ortak kullandığımız bu dünyada nelere dikkat etmek gerekiyor? Haydi bakalım, bakalım. Aa, harikasın Tonguç, neler yapıyorsun burada? Burada bir pisi pisisi var. Ne güzel çiçeklerini suluyor. Onlara can suyu veriyor. Belki de yeni ekti. Belki de güzel sularını veriyor. Onları besliyor. Harikasın Tonguç. Hem hayvanların sevgisini burada anlatıyor bize, hem de bitki sevgisini anlatıyor. Bakalım bunların önemi ne olacak? Çevremizdeki canlılar. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Çevremize baktığımızda insanlardan başka birçok canlı da görüyoruz. Hayvanlar ve bitkiler de biz insanlarla bu dünyayı paylaşıyor değil mi? Kesinlikle öyle. Bugünkü konumuz çevremizde gördüğümüz canlılar. Şimdi çevremizde gördüğümüz canlıları düşünüp söyleyebilir misiniz? Mesela çok fazla kedi, köpek, ağaç, Çiçek gibi bitkiler görüyoruz değil mi sevgili arkadaşlar? Ve insanların aslında dili var değil mi? Yani beyni var, konuşabiliyoruz. Yani bize bir şey olduğunda çok rahat bir şekilde karşımızdaki insana aktarabiliyoruz. Canımız yandı da aa canım yandı diye bağırabiliyoruz değil mi? Ya da susadığımızda ya da tuvaletimiz geldiğinde bunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Ama sizce hayvanların ve bitkilerin böyle bir özelliği var mı? Hayır, yok. İşte olmadığı için de dolayısıyla onlar kendilerini bu dünyada ifade edemiyorlar. Onları biz anlatacağız. İfade edemiyorlar ama o kadar çok önemli bir göreve sahipler ki bitkiler değil mi? Bizim büyümemiz için, yaşamamız için hem nefes hem yiyecek kaynağı. Hayvanlar bizim dostumuz ve birçok hayvanı yine etinden sütünden yararlanıyoruz. Dolayısıyla paylaştığımız bu dünyada gerçekten işbirliği, dayanışma, sevgi ve saygı çerçevesinde yaşamamız gerekiyor diyoruz sevgili arkadaşlarımız. Hayvanlara başlayalım. Şimdi canlıların büyük bir kısmını hayvanlar oluşturuyor. Hayvanların dış görünüşleri ve yaşadıkları ortamlar farklıdır tabii ki de. Bazı hayvanlar karada, bazıları suda yaşarlar. Hayvanların bir kısmı yürüyerek, bir kısmı <laughs> uçarak, bir kısmı da sürünerek hareket ederler değil mi? Hayvanlar da bitkiler gibi suya, besine ve havaya ihtiyaç duyarlar. İnek, koyun gibi hayvanlar otla beslenirken kedi, köpek gibi hayvanlar etle, tavuk, kuş gibi hayvanlar da etle, tavuk, kuş gibi diğer hayvanlar da hem etle hem de otla beslenebilirler sevgili arkadaşlar. Yani aslında hangi besinle beslendikleri bile bizim için önemli. Bunlar da bize soru tarzı olarak karşımıza çıkar. Yani örneğin derler ki inek ne yer? Ot yer değil mi? Yani otla besleniyor. Ama bir aslan ot yer mi? Hayır. Yani etle beslendiği için et tüketiyor dememiz gerekiyor sevgili arkadaşlarımız. Ve aslında canlıların büyük bir kısmını ne oluşturuyor? Şu yazı da çok önemli. Hayvanlar oluşturuyor. Biz hayvanların etinden, sütünden değil mi? Yük taşımacılığından, her şeyinden yararlanıyoruz. Onlar bize bu kadar çok yararlı olurken, bu kadar çok hizmet ederken onları ne yapacağız? Hep koruyup kollayacağız. Onlara önem vereceğiz, değer vereceğiz. Onlar bizim canlılarımız, dostumuz, dünyamızı paylaştığımız diğer sevimli arkadaşlarımız diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, çevremizdeki hayvanları öncelikle bir gruplandıralım ve bunları tek tek açıklayarak örnekler verelim. Ne dersiniz? Şimdi çevremizde balık görebiliriz, kuşlar görebiliriz, sürüngenler görebiliriz, böcekler ve evcil hayvanlar görebiliriz değil mi? Şimdi balıkları, kuşları, peki hangi kuş türleri, sürüngenlerden, sürüngen ne demek, böceklerden hangi şeyler böcek grubuna giriyor, evcil hayvanlar adı üstünde evden geliyor. Demek ki evde beslediğimiz hayvanlar olacak. Bakalım bakalım neler göreceğiz.
Balıklar. Şimdi göllerde, çevremizde akarsularda ya da denizlerde yaşayan canlılardan balıkları görebiliriz. Bunlar sazan balıkları çok yaygın oluyorlar. Yayın balıkları yine çok yaygın oluyor. Kadife balıkları ve turna balıkları çok yaygın oluyor. Burada zaten bu balık çeşitlerini görüyoruz. Hatta böyle İstanbul'da da farklı bir yerden bir vapurla geçtiğimizde mutlaka böyle bir simit atmışızdır. Orada hemen ne yaparlar? Güzel balıklar yakalarlar. İşte onlar bizim en çok gördüğümüz etraftaki canlılar, yani balıklara ait olanlar. Kuşlar. Peki etrafımızda hangi kuş türlerini çok sıklıkla görüyoruz? Güvercin değil mi? Mutlaka yemle beslemişizdir. Serçeler, kırlangıçlar, kargalar özellikle çok fazladırlar biliyorsunuz. Dolayısıyla bu kuş türlerinde çok fazla görüyoruz ve bunlar nerede yaşıyor aslında? Havada uçuyorlar ama yine karada, havada yaşıyor diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yine tekrar ediyoruz, balıklardan en çok gördüğümüz türleri, kuşlardan da en çok gördüğümüz türleri anlatmış olduk. Peki sürüngenler? Şimdi sürüngenler adı üstünde sürünerek hareket eden canlılar demek. Mesela sarı yılan, şeritli engerek, bu da yılan, tarla kertenkelesi, kara kaplumbağası, bunlar sürüngenlere örnek değil mi? Yani yılanlar diyebiliriz kısaca. Yılanlar. Çevremizde çok timsah görmüyoruz ama onlar da bir sürüngen. İşte kertenkele çok fazla görebiliriz. Kertenkele. Kaplumbağa. Kaplumbağa. Bunlar çok sık gördüğümüz canlılar çevremizde sevgili arkadaşlar. İşte bunlar sürünerek hareket ettiği için sürüngenler kısmına giriyor. Böcekler. Şimdi çevremizde o kadar çok böcek görüyoruz ki değil mi? Onlar da bizim dünyamızın paylaştığımız diğer canlılar. Peki hangi böcekleri görüyoruz dersiniz? Karınca, istisnasız her şehirde karınca var mıdır? Vardır. Görüyor muyuz? Görüyoruz. İstisnasız her şehirde örümcek var mıdır? Vardır. Çekirge çok fazla. Uğur böceği, kara sinek, özellikle sivrisinek. Bunlar yaz aylarının böyle <laughs> vazgeçilmez böcekleridir değil mi? Mutlaka evimize girer. Ateş böceği, kelebek değil mi? Bunu da çok fazla görüyoruz. İşte burada saydığımız bütün canlılar neye örnek sevgili arkadaşlarımız? Böceklere örnek diyoruz. İlerleyelim bakalım. Evcil hayvanlar. Şimdi evcil hayvanlar etinden, sütünden, yününden, gücünden yararlanmak amacıyla insanlar tarafından yetiştirilen hayvanlardır. İşte inek, koyun, keçi, at, eşek, tavuk, hindi, tavşan, kedi, köpek, bal arısı başlıca evcil hayvanlardan. Şimdi sevgili arkadaşlar bunları sadece evde beslemeyebiliriz. Şimdi evimizin yanında da besliyoruz değil mi? Bir ahırımız olur, orada bir besleyecek bir yerimiz olur ve bunları gidip ne yapıyoruz sevgili arkadaşlarımız, sevgili birinci sınıflar? Bunları besliyoruz evimizin yakında ve onların aslında örneğin ineği hem sağıp ne yapıyoruz? Sütünü kullanıyoruz. Hem de onu belirli bir zamanlarda kesip etinden yararlanıyoruz. İşte koyunu kırpıyoruz, yününden işte yastıklar, yorganlar yapabiliyoruz.
Arının balından değil mi? Yine tavuğun yumurtasından eşeği taşıyarak değil mi? Bir yükümüzü, bir odunumuzu, bir pirincimizi taşıttırıyoruz. İşte keçiler, koyunlar yine aynı şekilde sütünden işte peynirler yapabiliriz. Çok çok önemli. İşte tavşanlar bizim çok sevdiğimiz canlılardır. Kediler, köpekler, bunları evde besleyebiliriz. Hatta kuşları bile evde beslediğimiz türleri olabiliyor diyoruz sevgili arkadaşlar. O zaman bunu da eledik. Hemen bir model soruyla devam edelim. Aşağıdaki hayvanların ne ile beslendiklerini bulabilir misiniz diyor. Köpek hemen şöyle bir aklımıza ne geldi? Kemik, hatta yazalım. Kemiği çok severler değil mi? Böyle. Aa, çok tatlı. Bir peynir yapalım, bir fare. Peynir çok severler. Oo, miyav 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 miyav. Süt. Evet, timsah ne yer sevgili arkadaşlar? Et yer değil mi? Onlar etçil hayvanlar grubuna giriyor. İlk sayfada söylemiştik. Dolayısıyla otla mı besleniyor, etle mi besleniyor? Hem etle hem otla mı besleniyor kısmı bizim için önemliydi. Etle mi beslenirim, otla mı beslenirim? Hadi bakalım. Şimdi burada bir eşek var. Eşekler hep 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 hep. Eşek ne yer? Ot. Peki insan ne yer sevgili arkadaşlar? Yani tonguç insan diyelim. Biz hem sebze yiyoruz değil mi? Brokoli, maydanoz, soğan, her şeyi yiyoruz. Bir de yanına et değil mi? Tavuk eti, balık, bunların hepsi de et grubuna giriyor. Dolayısıyla hem etle insan hem et hem de otla besleniriz. Peki tavşan, onlar ot yerler. Tavşan diyelim. Tavşan, ot. Burada ne var? Çok tatlı bir ayıcık var. Yani ayı diyoruz. Ayı da insan gibidir. Hem etçil hem etle beslenir hem de otla beslenir sevgili arkadaşlar. Koyun sadece ot yer. Köpek et yer. Peki bir de bir kaplan var. Onlar sadece et yer değil mi sevgili arkadaşlar? Harikasınız. İlerleyelim bakalım bitkiler kısmına, hayvanları anlattık. Şimdi sıra geldi ikinci canlılarda bitkiler kısmına. Bunlar da çok ama çok fazla ne arındırıyor? Barındırıyor. Çevremizde büyük bir kısmı barındırıyor. Çevremize baktığımızda gördüğümüz ağaçlar, ormanlar, çiçekler bitki grubunu oluşturur. Bitkiler büyüyüp gelişebilmek için uygun ısıya, havaya ve suya ihtiyaç duyarlar sevgili arkadaşlar. Evimizdeki bitkiler, çiçekler, ağaçlar tohumun veya bitki soğanın çimlenmesiyle oluşuyor değil mi? Hatta böyle ilgilenen annelerimiz, babalarımız, teyzelerimiz olur. Çok da severler. Onlarla konuşurlar. Onları çimlendirirler, büyütürler. Toprağa ekilen bitki tohumu çimlenir. Çimlenen bitki tohumu topraktan aldığı suyu gövdesine, dallarına ve ne yapıyor? Yapraklarına taşıyor. Böylece topraktaki suyla birlikte besinleri alarak bitki büyüyerek gelişiyor. Sevgili arkadaşlarımız, biz suyu döktüğümüzü aslında direkt toprağa döktüğümüzü sanıyoruz ama o bitki kökleriyle alıp nereye gidiyor? Dallarına, yapraklarına, birçok yerine gönderiyor. Yani besinini aslında gönderiyor diyebiliriz.
İlerleyelim. Tohum büyütelim. Yaşasın. Şimdi bir bitki oluşturabilmemiz için sevgili arkadaşlar, sevgili birinci sınıflar, öncelikle mutlaka bir tohum almamız lazım. Şimdi bu her bitki bir tohumdan oluşuyor biliyorsunuz. Tohum önce ne yapıyor? Toprağa ekiliyor. Sonra uygun miktarda, bu kısım çok önemli. Yani çok fazla su verirseniz, çok fazla ışık verirseniz büyüyemez. Tam kararında olmak zorunda. Havası, suyu, ısısı, ışığı, yani güneş ışığı almak zorunda. Sonra ne yapıyor? Tohum yavaş yavaş filizleniyor, çipleniyor. Zamanla gelişerek büyüyor ve küçük bir filiz haline geliyor burada görmüş olduğunuz gibi. Sonra devam ediyor bunları uygun miktarda almaya. Hava, su, ışık ve ısı bitkilerin büyümesi için çok ama çok gerekli biliyorsunuz. Bunları yeterli miktarda alan tohum çeşidine göre ağaca, çiçeğe ya da sebzeye dönüşüyor değil mi? Örneğin bir bezelye olabilir, bir mısır olabilir. İstediğiniz artık o tohum neyse o oluyor büyüdüğünde. İlerleyelim bakalım. Yıldızlı soru. Aşağıdaki kelimeleri uygun yerlere yerleştireceğiz çiçeklerdeki. Bitkilerin ve hayvanların büyüyebilmesi için neye ihtiyacı vardır? Güneşe ihtiyacı vardır değil mi? Isınmamız lazım. Hemen belirtelim. Güneşe ihtiyaç vardır. Peki hava olmadan bitkiler, hava olmadan bitkiler, su olmadan hatta hayvanlar ve insanlar yaşayamaz diyelim. Hayvanlar ve insanlar yaşayamaz. Hayvanlar hayatlarını devam ettirebilmek için bir barınacak yere ihtiyaç duyarlar değil mi? Yani kalacak ev gibi düşünebilirsiniz. Barınacak yere ihtiyaç duyarlar. Bitkiler nerede yetişir? Havada değil tabii ki de. Toprakta. Harikasınız. Aslan, çita, jaguar gibi hayvanlar ne ile beslenir sevgili arkadaşlar? Etle beslenir. Peki inek, koyun, keçi, kuzu bunlar neyle beslenir? Otla. Peki ayıyı da insan, onlar hem et hem de otla besleniyor. Sevgili arkadaşlar unutmayalım diyoruz. Bitki ve hayvanların hayatımızdaki önemi. Peki bunlar dünyamızı paylaştığımız diğer canlılar. Bakalım bitkilerin ne gibi yararı varmış? Bitkilerin köklerini, yapraklarını, tohumlarını, meyvelerini yiyerek besleniyoruz. Yani bize bir besin kaynakları mı? Evet, bir besin kaynağı. Bitkiler kökleriyle toprak kaymasını engeller ve oksijen kaynağımızdır. Oo, hem dünyamızı aslında doğal afetlerden koruyan canlılar hem de bizim değil mi konuşabilmemizi, bu dünyada yaşayabilmemiz için gerekli şey nedir? Önemli şey oksijen. Yani bizim oksijen kaynağımızdır. Dolayısıyla bizim için bitkiler hayatımızda çok önemlidir. Peki hayvanların ne gibi önemi vardır? Hayvanların etinden, sütünden, yumurtasından, derisinden yararlanırız. Yani yine bizim için bir besin kaynağı. Süt, bal, yumurta gibi yiyecekler de hayvanlardan elde ediliyor. Yani bizim yine besin kaynağımız dedik. Yiyeceklerimizin hangi çeşitlerini Yerler bunlar. İlerliyoruz, yine nereye gidelim? Yıldızlı soruya. Aşağıdaki hayvanların yaşadıkları yerleri eşleştirebilir misiniz diyor. İlk olarak petek gördük. Arı nerede yaşar böyle çok tatlı? Peteklerde. Timsah. Timsah nerede yaşar sevgili arkadaşlar? Böyle tehlikeli yerlerde, yani göllerde yaşar değil mi? Kuşlar. Uy, kuşlar. Ormanlara gönderelim mi kuşlara? Cik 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 gidiyor böyle özgürce öttükleri ortamlar. İnekler değil mi? İnekler de ahırlarda yaşarlar. Tavuklar da kümeslerde yaşarlar. Orada değil mi? Tavuklar olur, horozlar olur, civcivler olur. Çok tatlı hayvanlardır. İnekler de ahırda, işte onların böyle belirli bir evi olur böyle küçük değil mi? Kulübe şeklinde. Daha büyük tabii ki de kulübe diyoruz ama daha büyük bir anlayın siz. Kuzular, koyunlar, inekler orada rahatlıkla yaşayabilirler sevgili birinci sınıflar diyoruz. Tabii ki de bizim günlük hayatımızda, yani Türkiye'de yaşadığımız için timsahı görebilme ihtimalimiz yok. Yani bizim Türkiye'nin yaşam şartlarına uygun bir hayvan değil. Ama daha farklı ülkelere gittiğinizde daha farklı hayvan çeşitleri de görebiliyorsunuz. Bu tamamen iklim, bitki şartları, işte buradaki yaşam şartları, yani bu iklimler, ülkenin bulunduğu durum değil mi? Coğrafi konum çok önemli. Hayvanların yaşayabilmesi için de bilginiz olsun. Yani her hayvan dünyadaki Türkiye'de bulunamaz diye de bir küçük bir dipnot açalım. Nereye gidiyoruz sevgili arkadaşlar? Öğrendiklerimize bizler bugün çevremizdeki bitkileri ve hayvanları ve özellikle çevremizdeki bitkileri ve hayvanları korumanın önemini öğrendik. Tekrar söylüyoruz, dünyamızı bitkilerle ve hayvanlarla paylaşıyoruz. Dolayısıyla onlara gereken değeri ve özeni gösterelim ve onları koruyalım değil mi sevgili arkadaşlar? Onların konuşabilecek bir ağzı dili yok. Dolayısıyla onları ne mutlu eder ne mutlu edemez bizler düşüneceğiz ve yapacağız. Onları besleyelim, onları büyütelim, onlara su ve yiyecek verelim. Hem bitkiler hem de hayvanlar için geçerli söylediklerimiz diyoruz. Nereye gidiyoruz? Sizin en heyecanlı beklediğiniz kısma hemen gidelim. Dım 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 dım. Ödüllü soru. Çevremizi temiz tutmak için neler yapmalıyız? Özellikle canlarımızın yaşayabilmesi için biliyorsunuz bu konu çok önemli diyoruz. Özellikle bu ödüllü soruyla dikkat çekmek istedik sizlerle birlikte. Dersimize katılım sağladığınız için çok teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bol bol bizden haberdar edersiniz diğer arkadaşlarımıza. Onlar da bizleri izlemiş olur. Ve güzelce ne yaparız sevgili arkadaşlar? Derslerimizi hızlı kaldığımız yerden geniş bir aileyle yapmış oluruz sevgili arkadaşlar. Sizleri kocaman öpüyoruz. Çok seviyoruz. Oh diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.